Resmi duyuru yapıldı. Grvt yirmi Aralık'tan mainnet'e geçiyor ve airdroplarımızı almaya başlıyoruz.
Herkese selamlar. Ben KriptoLoseidon. Bildiğiniz üzere kanalımızda yaklaşık bir yıldan fazladır Grvt testnetini kullanıyoruz ve güzel airdrop alacağımızı söylemiştik. Kanalımızda oynatma listelerinde Grvt videolarımızı izleyip detayları öğrenebilirsiniz. Grvt artık yirmi Aralık'ta mainnet'e geçiyor ve biz buradan airdrop alacağız. Üzülmeyin arkadaşlar, airdrop bitmedi. Airdrop aslında yeni başlıyor. Kitabın yine sonundan başlayayım arkadaşlar. Zaten borsaya airdrop için katılacağız. Bunun yanında KriptoLoseidon kanalımızda beş kişiye toplamda elli dolar dağıttığımız bir etkinlik var. Buradan da Grvt Türkiye topluluğumuza katılabilir. Güncellemeleri buradan öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar neydi? Üstün körü bir şekilde bahsetmek gerekirse Grvt bir borsaydı ve kendi token'ını çıkaracaktı. Biz testnet'te yaptığımız görevlerle E P O seviyesinden ekosistem puanları topluyorduk ve Grvt token kazanacaktık. Burada Z K ödülü de var. K Y C yirmi Aralık'a kadar yapanlara Z K ödülü de gelecek ve kutumuz nadirlik seviyesine göre ödül alacağız. Grvt Quest ve Z K Quest'lerden ekstra puanlar toplayabiliyoruz. Görev alanı var. Buradaki görevleri tamamlayarak K Y C işlemlerinden sonra ekstra ticketlar kazanarak Z K kutumuzun nadirlik seviyesini arttırabiliyorduk. Ve buraya yeni bir görev geldi arkadaşlar. Referans linkimizi buraya paylaşıp her referansımızdan yirmi ekosistem puanı kazanacağız. Grvt mainnet'e geçme duyurusunu yaptı. yirmi Aralık'ta mainnet'e geçecek ve biz buradan airdrop alacağız. Peki airdrop bitecek mi? Hayır. Grvt çok adil bir şekilde rozet sistemini tanıttı ve biz buradan yaptığımız görevlerle bir takım rozetler alacağız ve Grvt token airdrop'unu bu rozetler sayesinde arttıracağız. Daha önceki videolarda ekosistem ödüllerinden üç şekilde kazanıyorduk. Ekosistem ödüllerinden kazanacaktık. Mainnet'e geçince trade ödüllerinden ve likit ödüllerinden kazanacaktık. Yani şu anda aslında ekosistem ödüllerinde bizim yapmamız gereken bir takım görevlerle kutumuzu arttırmak ve referans sağlamak. Referanslarınız ilerleyen süreçlerde de sizlere ekosistem puanları kazandıracak. En sona gelecek olursak zaten ilk lisanslı borsa olma özelliğinden bahsetmiştik. Grvt ödülleri ve zksync gizem kutusundan bahsetmiştik ve yepyeni bir güvenlik sistemi, bunu da sizlere tanıtacağım. Secure Key'i devreye soktu. Bunlardan bahsetmiştik zaten. Şimdi tekrardan rozet sistemine gelince rozetler şu şekilde olacak. altı adet rozet olacak. Tier bir, Master, Expert, Advanced, Skilled, Apprentice ve Rookie anlamında mainnet'e geçene kadar, yani yirmi Aralık'a kadar bizim yapmamız gereken tek şey referans yapmak ve görevleri tamamlayıp ekosistem puanlarımızı arttırmak. Ekosistem ödüllerinde neydi ödülümüz? Toplamda mainnet'e geçince iki nokta dört milyon adet G R V T token dağıtılacaktı. Ve toplamda üç aşamada tüccar ödülleri, yani trade ödülleri mainnet'e geçtikten sonra bizim burada yaptığımız trade ödüllerinden ve sağladığımız likiditelerden bizlere yaptığımız işlemlerin karşılığı olarak hangi rozete karşılık geliyorsa o rozeti alacağız ve toplamda üç aşamada, yani iki aylık süreçte altmış iki buçuk milyon adet G R V T token dağıtılacak. Yani aslında airdrop şu an yatırımsız bir şekilde mainnet'e geçmedi ve mainnet'e geçtikten sonra da gerek trade'lerle gerek likiditelerle biz buradan G R V ekosistem puanları toplayarak G R V T token kazanacağız. Bu şu demek arkadaşlar, borsa zaten kendi token'ını çıkarıyor ve borsada farklı pariteler de olacak. Yani herhangi bir borsada yaptığımız işlemleri burada da yapabileceğiz ve yaptığımız işlemlerden en azından borsa token'ı kazanacağız arkadaşlar. yirmi Aralık'tan sonra da birinci seviyede kazandığımız airdropları G R V T karşılığını alacağız. Duyuruları takip etmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. G R V T Türkiye topluluğumuza mutlaka katılın. Açıklama bölümünde linkini bırakacağım. Bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.